Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sakızdan şey yaptık. Şimdi tırnaklarımı yiyeceğim.
Hayır, yemek olmaz Hazal. Onları yapıştırdık artık. Yemeyeceksin değil mi? Bir göster nasıl yaptığını. Çılgın.
<laughs> Aç sisi aç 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 sisi aç aç. Bremen.
Şimdi o elindekiler ne? Sakız mı?
Evet sakız.
Peki neden öyle bir şey yaptın?
Dedi çünkü bunları yiyeceğim. <laughs>
Hayır, yemek olmaz. Bir daha göster. Parmaklarını göster bize ya. Ay, çok iğrenç görünüyor. Çok saçmalamışsın bence.
Ay saçmalamadım. Ojem yırtılmıştı diye yaptım.
Oje yırtılmaz. Oje biter.
Oje yırtılıyor.
Hayır, yırtılmaz.
<laughs> Yırtılıyor ya.
Yırtılan oje olmaz Hazal.
Olur.
Biten oje olur.
<laughs> Olur. Yırtılan oje. <laughs>